Merhaba canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. Haftanın yeni enerjilerine şöyle bir hoş geldiniz bakalım. Özellikle de benim canım Koç ve yükselen Koç burcu dinleyicim. Sen, evet sen, stüdyomuza hoş geldin, şöyle geç otur canım. Bu hafta gökyüzü bize neler fısıldıyor, senin için hangi kapılar aralanıyor, hangi köşeleri biraz daha dikkatli dönmen gerekiyor. Hepsini bir bir masaya yatıracağız şimdi. Bakalım yıldızların senin için hazırladığı sürprizler nelermiş aşkım. Hazırsan başlayalım mı? Ne dersin?
Harika bir giriş oldu yine. Gerçekten de bu hafta gökyüzünde bayağı bir hareketlilik var sevgili dinleyicim. Senin gibi öncü ve ateşli bir burç için hem güzel fırsatlar hem de biraz daha dikkat gerektiren durumlar söz konusu. Özellikle iki büyük gezegenin geri harekete başlamasıyla sanki evren bize diyor ki hop bir dur bakalım, bir nefes al, bazı şeyleri yeniden değerlendir.
Aynen öyle. Tam dediğin gibi hem gaz hem fren durumu var sanki bu hafta, değil mi? O koç enerjinle ileri atılmak isterken bir yandan da hop dedik nereye diyen etkiler devrede. O zaman ilk olarak şu meşhur konuya bir girelim. Merkür geri gidiyor canım dinleyicim. Ah bu Merkür.
Ah evet, yine o dönem.
Hem de nerede başlıyor geri hareketine? Yay burcunda, yani tam senin o büyük hayalleri kurduğun, uzaklara açılmak istediğin, yeni şeyler öğrenmeye heveslendiğin alanda, hani şu 9. ev dediğimiz yerde.
Evet, Merkür'ün bu geri hareketi senin için özellikle yurt dışı planları, yüksek öğrenim, belki hukuksal konular, inançların ve genel hayat felsefenle ilgili alanlarda bir yeniden gözden geçirme sürecini başlatıyor aslında. İletişimde bazı aksaklıklar yaşanabilir tabii. Mesela bir seyahat planlıyorsan biletlerde, rezervasyonlarda falan ekstra dikkatli olmanda fayda var.
Aman aman 3 kere kontrol şart diyorum ben hep.
Kesinlikle. Ya da önemli bir sınava, sunuma hazırlanıyorsan bilgileri tekrar tekrar kontrol etmek iyi olabilir. Yanlış anlaşılmalar, gecikmeler olabilir ama bu hani illa kötü demek değil. Belki de bu duraksama daha önce fark etmediğin bir detayı görmeni, planını daha sağlam temellere oturtmanı sağlar. Kim bilir?
Doğru söylüyorsun. Bir de üstüne üstlük bu geri giden Merkür, tam da hafta ortasında senin yönetici gezegenin o koçbaşı gibi ileri atılan Mars'la Yay burcunda kavga dövüş bir araya geliyor. Yani gökyüzü adeta bağırıyor, fikirlerin var, tutkun var, savunacaksın elbette ama bunu yaparken biraz sakin ol koçum, ağzından çıkanı kulağın duysun. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O fikir savaşları, o ben haklıyım tavırları biraz fazla alevlenebilir bu hafta sanki.
Çok doğru. Mars senin doğal yöneticin zaten ve Yay burcundayken seni yeni ufuklara doğru iter, inançlarını daha güçlü savunmaya teşvik eder. Şimdi Merkür de geri hareketteyken onunla birleşince bu enerji biraz kontrolsüz bir hal alabilir.
Fikirlerini ifade ederken normalden daha hararetli, hatta belki biraz düşüncesiz olabilirsin.
Patavatsızlık yani. Aman dikkat.
Aynen, o risk var. Özellikle farklı görüşteki insanlarla konuşurken iletişimde diplomatik olmak, karşındakini de dinlemek çok önemli. Yoksa o güzelim fikirlerin yanlış bir üslup yüzünden hedefi bulmayabilir. Yazık olur. Bu 9. ev konularında yani eğitim, seyahat, hukuk veya felsefi tartışmalarda aceleci kararlardan, böyle fanatik tutumlardan kaçınmak gerekiyor. Sakin kalmak lazım.
Anlaşıldı şefim. Sakiniz, dikkatliyiz, dilimize sahip çıkıyoruz. Peki, gelelim diğer ağır topa. Şu bolluk, bereket, şans gezegeni dediğimiz Jüpiter'de geri vitese takıyor canım dinleyicim.
Evet, o da başlıyor. Şöyle ki, Jüpiter, Yengeç burcunda yücelir. Yani kendini çok güçlü ve rahat hissettiği bir konumdadır. Dolayısıyla geri hareketi bile genellikle böyle yıkıcı olmaz. Bu geri hareket, ki Mart 2026'ya kadar sürecek bayağı uzun bir süre, senin için iç dünyana dönme, duygusal temellerini gözden geçirme ve sağlamlaştırma zamanı.
Ha, yani içe dönüş fırsatı diyorsun.
Aynen öyle. Evinle, ailenle, geçmişinle ilgili konular ön plana çıkabilir. Belki bir süredir ertelediğin bir aile meselesini çözmek için uygun bir dönemdir. Veya evde yapmak istediğin değişiklikler, bir taşınma planı varsa bunları yeniden değerlendirme, daha doğru bir zamanlama arama ihtiyacı hissedebilirsin. Amaç sana gerçekten yuva hissettiren şeyin ne olduğunu anlamak ve o duygusal güvenliğini artırmak aslında.
Anladım. Yani diyorsun ki Koç dışarıya koşarken bir yandan da içeriye köklerine bakacak bu dönemde. Peki şu Jüpiter'in geri gitmeye başladığı yerle ilgili özel bir durum vardı sanki. Bir yıldızlarla falan mı ilgiliydi o?
Evet, çok güzel hatırlattın. Jüpiter geri hareketine Punarvasu adı verilen bir nakşatrada başlıyor. Nakşatralar Vedik astrolojide ayın gökyüzündeki yolculuğunda konakladığı özel takım yıldızlar gibidir ve her birinin derin anlamları vardır. Punarvasu ise ışığın geri dönüşü veya yeniden iyi olmak anlamına geliyor. Bu çok umut verici bir sembolizm, değil mi?
Oo, harika. Işığın geri dönüşü kulağa çok iyi geliyor.
Kesinlikle. Sanki diyor ki, ev ve aile hayatında, iç dünyanda belki zorlandığın, karanlıkta hissettiğin konular varsa, şimdi oralara bir ışık dönebilir, bir ferahlama, bir çözüm yolu belirebilir. Hatta Jüpiter'in bu geri hareketi, geçmişte kalmış bir ev, aile fırsatını veya belki de yengeçle ilgili bir finansal konuyu, örneğin aileden kalan bir miras, bir mülk falan olabilir, yeniden gündemine getirebilir. Sanki eski bir sandıktan bir hazine çıkması gibi düşünebilirsin.
Vay canına, bak bu harika bir haber.
Demek ki o geri hareketler hep böyle korkutucu değilmiş canım. Oh be, rahatladım valla.
Tabii tabii, her zaman bir potansiyel taşır.
Peki bir de Jüpiter'le Satürn arasında bir cilveleşme varmış ama tam kavuşamıyorlarmış bu hafta. Doğru mu anlamışım ben?
Sanki kapı çalıyor, büyük bir fırsat gelmiş ama dur bakalım şimdi değil diyorlar gibi bir his mi var?
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Jüpiter'le Satürn arasında tam olarak kesinleşmeyen ama etkisini hissettiren uyumlu bir açı, üçgen açı var gökyüzünde. Bu şuna benzetilebilir. Çok istediğin bir iş teklifi alıyorsun ama başlangıç tarihi birkaç ay sonrası için belirleniyor.
Ha, anladım. Ya da büyük bir projeye onay çıkıyor ama bütçesi henüz netleşmiyor. Yani potansiyel büyük ama zamanlama henüz tam oturmamış. Bu durum senin uzun vadeli hedeflerin, kariyerin veya toplumsal statünle ilgili konularda, Satürn genellikle bunları temsil eder biliyorsun, bir bekleme veya hazırlık sürecini işaret ediyor olabilir.
Yani sabır gerekiyor yine.
Evet, sabırlı olmak, planları detaylandırmak ve doğru zamanı beklemek önemli. Bu bir iptal değil aslında, bir hazırlık aşaması gibi düşünmek lazım. Belki de 2026'nın ikinci yarısında taşlar yerine oturacak o büyük adımlar için. Sabır canım dinleyicim, sabır. Tamamdır, notumuzu aldık, sabır. Şimdi gelelim şu yükselen meselesine. Hep diyorum canım dinleyicim, hep söylüyorum. Sadece Güneş burcunu dinleyip geçme.
Yükselen burcun var ya, o senin vitrinin, dünyaya açılan penceren, insanların seni ilk gördüğü halin. Onu bilmeden astrolojik haritanı tamamlayamazsın. Vallahi bak benden söylemesi. O yüzden bu yorumlar hem güneşi koç olan sana hem de yükseleni koç olan sana gelsin. İkisini birleştirip dinle, eme aşkım.
Çok çok önemli bir nokta bu. Gerçekten Güneş burcumuz bizim özümüzü, kim olduğumuzu anlatırken, yükselen burcumuz bu öze nasıl bir elbise giydirdiğimizi, hayata nasıl yaklaştığımızı ve olaylara ilk tepkimizi gösterir. Dolayısıyla haftalık etkileri değerlendirirken her ikisini de dikkate almak sana çok daha bütünsel ve isabetli bir rehberlik sunar.
Harikasın. E peki şimdi biraz daha derine inelim o zaman. Bu Merkür gerilemesi 9. evde dedik. Bunun senin günlük hayatına yansımaları nasıl olabilir canım dinleyicim? Seyahat, eğitim dışında başka nelere dikkat etmeli acaba?
Hayat görüşünü, ahlaki değerlerini de temsil eder. Merkür burada geri giderken kendi doğrularını, inandığın şeyleri sorgulayabilirsin. Belki uzun zamandır savunduğun bir fikir artık sana o kadar da mantıklı gelmemeye başlar. Ya da tam tersi, bir konuda fazla katı düşündüğünü fark edip daha esnek bir bakış açısı geliştirebilirsin. Bu bir içsel revizyon zamanı aslında.
Kafa yormak lazım yani kendi inançlarımıza.
Aynen. Hukuksal bir işin varsa evrakları tekrar tekrar kontrol etmek, avukatınla iletişimi net tutmak önemli hale gelir.
Yayıncılıkla ilgili bir işin varsa, kitap yazmak, blog, sosyal medya içeriği üretmek gibi projelerde revizyon ihtiyacı doğabilir veya teknik aksaklıklar yaşanabilir. Mars'ın da burada olmasıyla bu sorgulamaları, bu revizyonları oldukça tutkulu bir şekilde yapabilirsin. O enerji var ama dikkatli kullanmak lazım.
Yani ben böyle inanıyorum, gerisi yalan demek yerine acaba başka bir bakış açısı olabilir mi diye sormak lazım bu hafta. Anladım. Peki Jüpiter'in dördüncü evdeki geri gidişi. Ev, aile dedik ama biraz daha açalım mı onu? Ne gibi senaryolar olabilir orada?
Elbette açalım. Dördüncü ev aynı zamanda bizim geçmişimizi, çocukluk anılarımızı, ebeveynlerimizle ilişkimizi ve en derinlerdeki duygusal ihtiyaçlarımızı da anlatır. Jüpiter burada geri giderken geçmişten gelen bazı konular tekrar yüzeye çıkabilir. Belki çocukluğuna dair bir anı, bir duygu seni ziyaret eder ve bugünkü davranışların üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu fark edersin. Aile büyükleriyle, ebeveynlerinle ilgili konular daha çok gündemine gelebilir. Onların ihtiyaçları veya onlarla olan ilişkini iyileştirme fırsatları doğabilir.
Belki barışma zamanıdır küs olunan biriyle.
Olabilir, neden olmasın? Jüpiter affetmeyi, büyümeyi de destekler. Eğer ev almayı, satmayı veya taşınmayı düşünüyorsan, bu süreç biraz yavaşlayabilir veya planlarda değişiklik yapman gerekebilir. Ama dediğim gibi bu yavaşlama aslında daha doğru kararı vermen için bir fırsat olabilir. Evde bir tadilat planın varsa bunu yeniden gözden geçirmek, bütçeyi veya detayları tekrar düşünmek isteyebilirsin. Temelde kendini nerede ve kiminle gerçekten evinde hissettiğini anlama yolculuğu bu biraz da. Çok güzel. Gelelim Venüs'e. Aşkın, paranın, güzelliğin gezegeni Venüs, Akrep Burcu'nda ilerliyor canım. Hem de senin için çok kritik bir alanda. 8. ev.
Ortak paralar, borçlar, krediler, miraslar, eşin veya ortağının kaynakları, aynı zamanda en derin tutkular, sırlar, dönüşüm alanı. Of, ne kadar yoğun bir ev.
Gerçekten öyle. Çok katmanlı bir evdir 8. ev.
Üstüne bir de haftanın başında Plüton'la bir kare açı yapmış. Yani biraz sürtüşmüşler bunlar. Bu ne demek oluyor şimdi senin için aşkım? Biraz gerginlik mi var?
Venüs'ün Akrep'teki bu konumu zaten ilişkilerde ve finansal konularda derinlik, tutku ve yoğunluk getirir. 8. evde olması özellikle başkalarıyla paylaştığın kaynakları, işte eşinin parası, ortağının yatırımı, krediler, vergiler, miras gibi konuları ön plana çıkarır. Plüton ile yaptığı zorlu açı, kare, evet bu alanlarda bir gerginliğe, güç mücadelesine veya kontrol etme isteğine işaret etmiş olabilir hafta başında.
Belki bir borç konusu, bir kredi ödemesi seni biraz zorladı.
Ya da para yüzünden bir tartışma.
Evet, ya da eşinle, ortağınla para konusunda bir anlaşmazlık yaşandı. İlişkilerde ise kıskançlık, sahiplenme duygusu veya gizli kalmış bazı konuların, belki finansal, belki duygusal sırlar olabilir bunlar, ortaya çıkması gibi durumlar yaşanmış olabilir. Bu etki yavaş yavaş dağılıyor olsa da hafta boyunca ortaklaşa işlerde, finansal anlaşmalarda ve yakın ilişkilerde şeffaf olmaya, güç oyunlarından kaçınmaya dikkat etmekte fayda var. Derin bir dönüşüm potansiyeli taşıyor ama dikkatli yönetilmesi gereken bir enerji bu.
Anladım, anladım. Yani hem parada hem aşkta biraz derin sular durumu var bu hafta. Dikkatli yüzmek lazım. Peki o zaman haftayı bir özetleyelim canım Koç ve yükselen Koç dinleyicim için. Şöyle bir toparlayalım. Neler aklında kalmalı, nelere odaklanmalı bu hafta?
Tabii toparlayalım. Bu hafta senin için anahtar kelimeler denge, sabır ve içgörü olabilir. Bir yandan Mars'ın verdiği o müthiş enerjiyle yeni şeyler öğrenmek, ufuklarını genişletmek isteyeceksin. 9. ev. Diğer yandan Merkür ve Jüpiter'in geri hareketleri seni içe dönmeye, geçmişi gözden geçirmeye, 9. ev ve 4. ev konuları ve planlarını yeniden değerlendirmeye itecek. İşte bu ikisi arasında bir denge kurmak çok önemli.
Birincisi iletişim. Özellikle inançların, fikirlerin, eğitim veya seyahat planlarınla ilgili konuşurken sakin, net ve diplomatik olmaya çalış. Tartışmalarda haklı çıkmaktan çok anlaşmaya odaklanmak lazım.
Tatlı dil yani. Aynen. İkincisi, ev ve aile. İç huzuruna, duygusal güvenliğine odaklan. Aile bağlarını güçlendirmek, geçmişi şifalandırmak için harika bir dönem. Evle ilgili büyük kararlarda acele etme, düşün. Üçüncüsü, finans ve ilişkiler. Ortak kaynaklar ve yakın ilişkiler, 8. ev, alanında yoğunluk var. Şeffaflık önemli, güç savaşlarından kaçın ama derinleşme ve dönüşüm de mümkün burada. Ve son olarak sabır ve esneklik. Büyük adımlar veya anlaşmalar için doğru zamanı bekle. Planlar değişirse panik yapma, esnek ol ve akışa biraz güvenmeyi öğren. Harika bir özet oldu vallahi. Yani canım koçum, sevgili yükselen koçum, bu hafta hem o ileri atılan enerjini biraz dizginleyip bir durup düşünmen, ben ne istiyorum, temellerim sağlam mı, evimde huzurlu muyum diye kendine sorman gerekiyor. Hem de o enerjiyi doğru yere, mesela yarım kalan bir işi bitirmeye veya yeni bir şeyi sakince sindire sindire öğrenmeye yönlendirmen çok daha iyi olur. Mümkünse kelime savaşlarından uzak dur ama ille de konuşacaksan tatlı dilini kullanmaya çalış. Ev, ailen, senin kalen bu hafta. Oradan güç almayı unutma. Eskiyi anlamadan yeniye sağlam adım atılmaz değil mi ama? Bunu unutma canım.
Çok güzel söyledin. Unutma sevgili Koç ve yükselen Koç dinleyicim.
En uzağa zıplamak için bile bazen birkaç adım geri çekilmek gerekir. İşte bu hafta o adımları atacağın zemini sağlamlaştırma, içsel pusulanı yeniden ayarlama ve gerçek gücünü köklerinden alma zamanı.
Ne güzel söyledin öyle. E hadi bakalım koçlar, şimdi sıra sizde. Gelin bakalım aşağıya yorumlara da bir dertleşelim. Ha? Bu geri giden gezegenler size neler hissettiriyor? Hangi konuda dank etti kafanıza bir şeyler? Anlatın bakalım, merak ediyorum. Şöyle bir beğen tuşuna da dokunursanız vallahi pek mutlu olurum. Hem de bu güzel ailemize katılmak isterseniz abone ol butonu da orada duruyor, bir tık uzağınızda. Bekleriz efendim aramıza. Öpüyorum hepinizi kocaman. Haftanız ışıl ışıl pırıl pırıl geçsin canlarım benim.
Keyifli ve farkındalık dolu bir hafta dileriz hepinize.
Koçları şöyle bir irdeledik, hallettik sayılır. Bakalım yıldızların sıradaki durağında hangi burç var? Kime sıra geldi? Haydi devam edelim cancağızlarım, yolculuğumuz sürüyor.